Çok iyi.
Gelebilecekleri en uzak yerden geldiler. Haritanın tam anlamıyla en ucundan geldiler.
En zıttı.
Dahası yok yani.
Aynen.
Dahası yok.
Evet.
Köşegen yani. Azıcık matematik veya geometri dersi dinlediyseniz anladınız neyi kastettiğimi. İlkokul 3.
Yok artık.
Tamam 4 yani.
İlkokul 5'te de ben hovercraft yaptım. Takılıyorduk. Uçuyorduk çocuklarla, arkadaşlarla.
Orta 1'de benim uzaktan kumandalı süpürge yapmışlığım var. O yüzden tartışmayacağım bunu. O yüzden tartışmayacağım bunu. <laughs>
<laughs>
Oh, Rip 7 çok kötü yerde.
Seven tartışıyorlar.
Ultimate daha da kötü yerde. Dark Passage burada S2G tarafından bir baskı yedi. Büyük ihtimalle beklemiyordu bu pozisyonu. Jinga kafasını çıkartmayacak. Arka taraftan Galatasaray'dan gelen bir sanırım 3. parti var. Silas'ı kaybettiler. O evlere veya düzeltiyorum hangara nasıl açık verildi bilmiyorum ama bu Dark Passage'i çok rahatlatmış oldu. SMB de buraya yaklaşıyor Sinan. Dörtlü bir oyun. Good Guys da geldi. Cümbüş başlıyor. Next Rüya dışarıda. Fire Flux kuzeyde. Yine bir Vikendi tarzı oyun izliyor olacağız. Oyunun tek bir bölgesinde herkes gelecek ve çok hızlı şekilde sonuca gideceğiz. Silas Galatasaray tarafından indirilmişti. Fire Flux tarafından çalındı. Good Guys bir oyuncusunu kaybediyor. Karşılıklı olarak gelen takaslar var. Kairos yine indirildi. Supermassive Blaze'den fena bir kayıp diyebiliriz. Rip 7 diğer tarafta yerde ve Lutz'ın eğiminde Kairos düşürülürken Supermassive Blaze oyunu kapatıyor.
Oo, düştü gitti.
Savian ve Kroll'un da indirilmesiyle beraber Kalse ucundan hayatta. Hamsici çok daha farklı bir bölgede. Bambaşka bir noktada bölge kontrolü sağlamaya çalışıyor. Futbolist de Beşiktaş'ı almış. Oh oh oh, bu aksiyon durmaz oyun sonuna kadar. Buse.
Yani bu duracak gibi de gözükmüyor dediğin gibi. FF tabii uzaklardan da puanlar da çekmeye devam ediyor. Onu da söylemek lazım bu arada. Onlar etliye sütlüye karışmadan bedava puanların peşindeler kuzey bölgesinden. Wildcats yine alan içerisine odaklanacak ama Rebellion tehlikesi var onlar adına. Bir bomba geldi.
Ben öldü sanmıştım.
Başarılı değil.
Ben öldü sanmıştım. Lux Rebe'nin üzerine geldi Rebe. Ne oldu? Beklemiyor muydu? Ne yaşandı orada?
Şey yo, bence bomba sesinden ötürü tam duyamadı aracın buraya doğru kıvrıldığını.
O da olabilir.
Evet.
Doğru, o da olabilir. O da olabilir. Ben hiç dikkat etmedim ona. Bu arada Galatasaray hırslanmış bugün, onu hissediyorsun. Dördüncü skor da geldi.
Lazım, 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 lazım.
Rotasyon. Yani
Ya bir de yani şey de değil Anıl, yani çok da öyle şimdi yani işte 3 hafta sonuna kalabilmiş olmalarına rağmen işte son sıralara yakın olmaları falan, yani mesela daha iyisini yapabilecek de bir kadro bu arada yani.
daha da.
Belki evet yine 16. olursa ama bundan daha fazla puan toplayabilirlerdi. Açılmış olduklarını görmek güzel.
Katılacağım. Dark Passage şu anda yine çok güzel bir noktada. Tabii önemli olan şey dediğimiz gibi burada sadece Galatasaray değil, DP ve kafaların da ne yaptı?
Tabii.
Ve DP toplamaya başlıyor. Kafalar yine güzel şekilde hayatta kalıyor. Hep birlikte yükselirlerse game bedel düşecek.
Ama Anıl
İki ekip yükselirse biri dışarıda kalacak.
yani bu iş böyle devam ederse sanki yani Game Bedeli el birliğiyle böyle ufak ufak ittirecekler gibi görüyorum ben.
Sinan, 39 maçta 140 puan toplamışlar.
Evet.
Hadi bir de benden olsun. 140 puan toplamışlar. Geriye 40 puanlık bir fark kaldı. O 40 puanı da alabilmeleri lazım Galatasaray için.
Ya işte daha büyük bir şeyle oynayacakları için şu anda özveri ve istekle o işleri değiştirir.
Evet. Oh, Q7 çok kötü yerde. Q7 bedava bir skor ama Bora'nın mermileri bitti.
Aa!
Tekrar M4'e geçiyor. Şarjör yenilenirken burada Q7 kendisini son saniye çıkartmayı başardı. Boran geriye doğru dönecek.
Boran? X-Ray?
X-Ray'in dikkat etmesi lazım. X-Ray'in burada kask, yelek seviyesi onu çok güzel şekilde kurdu. Next Rüya oyunun apayrı bir bölgesinde, apayrı bir noktasında. Regnum Carya Galatasaray'ın hemen dibine kadar gelmiş. Fire Flux ise Beşiktaş'ı, futbolisti Getso'yu tek başına tutmaya çalışıyor. 5 skorda bir catch.
Yani Beşiktaş'ı bayağı zorladılar. Bu arada drive-by gelmiş olabilir. Haritadan takip etmeye çalıştım ben o sırada. Pozisyonu Solkay da orada yoktu bile. Daha kuzeydeydi. Beşiktaş'a da bir darbe indirildi burada. İki oyuncuyla devam etmeleri gerekecek. Yine futboliste tam istediği noktadan girebilmiş değil. Nax da burada elenince futbolistin de artık sonunun geldiğini görüyor olacağız. İki skor 11. sıralamadan da 1 puan çektikleri anlamına geliyor olacak. Bu toplamda 3 puan.
Ters bir bölge. Dokunma bombaları gönderiyor tabii ki ileriye doğru bir, hatta birkaç sis atmaları lazım ki en azından karşıya geçebilsinler. Şu anda da bombalarıyla beraber zorlamaya başlıyorlar rakiplerini. Alanın kapanacağının farkındalar, karşıya geçmeleri gerektiğinin farkındalar. Yolu kurmaya çalıştılar ama Kecth buna izin vermedi. X-Ray 4 skorda Kecth 5'i almıştı. Şu anda 6. nakı yerde bekliyor onu. 1041 hasar.
Uf, ama Kecth dedim yani.
En yakın rakibinden 370 hasar daha fazla vurmuş.
Yok Anıl ama bugün bir ayrıydı.
365.
Dün de iyiydi ama bugün bir ayrı oynuyor Kecth yani. Onu ben sezebiliyorum yani. Çok mermiler çok iyi, bombalar çok iyi. Yani bu oyunda dağdaki attığı bomba izletilir.
Evet.
İzletilir o bomba. Full candan oyuncu yani. Biz göremedik dağ arkası olduğu için ama eline avucuna atmış olman lazım. Ve çok ciddi bir mesafe vardı. Belli ki güzel odaklanmış. Bugün ama yakalanacak Jinga.
Ters gelindi, ters gelindi. Keçi burada almaya çalışıyorlar. Zinger'ın üzerine doğru çok iyi bir bomba bir anda Raum'dan mı? Hayır. Kimin bombasıydı o? Solkay'ın bombasıydı.
Solkay. Oo, mermi de geldi Solkay'a.
Kafalar 10. sırada ve tek bir puanda. Şimdi burada bir bomba daha çekildi. Solkay'ı bulmak isteyecekler. O camdan o bomba girer, Solkay'ı alır. Ve Fireflux'a sorun yaratır gibi düşünüyordum ama öyle bir şey yaşanmadı gibi. Lutz diğer tarafta Utrecht'i bitirdi. Solkay nasıl ölmedi? En ufak bir fikrim yok.
Şimdi takım arkadaşını kaldırmaya çalışacak.
Kaldıracak.
Seksi. Aslında kötü de bir yeri denememişti az önce ama herhalde Solkay ayak oyunlarında kazandı.
Acaba girmedim işte.
Emin olamadım. Göremedik ki.
Bomba içeri.
O da bir ihtimal. FF galibiyete gitmek istiyor. Next Rüya dışarıda FF Varkes. Güneyde ve aslında hiç de kötü olmayan bir yerde Dark bombayı gördü. Geri adımını attı. Patlama hasarından herhangi bir şekilde etkilenmeyecek soulles. Yerde ve o da kaldırılırken Dark Passage'in üzerine doğru birazcık daha baskıyı artırmak istiyorlar.
Oo.
Good Guy 8. sırada. FF Dark Passage'dan ne skor alabiliyor ne onlara skor veriyor. Burası kilitlendi kaldı. Burası kilitlendi kaldı.
Ya bombalarla
Bir 30 tane bomba attılar herhalde.
şimdi sağda yok, şimdi bulacak işte Seksi galiba. Yo hayır. Nereye doğru attı o bombayı?
Anlamadım. Evin dışına mı attı? Evin dışına attı. Hadi artık biri atsın şu bombayı ya. Kim atıyorsa atsın ne olur. Hiç fark etmez. FF olur, Dark Passage olur, yeter ki şu pozisyon bitsin.
Solkay Dark'ı buldu.
Solkay sonunda Dark'ı buldu. Beni duymuşlar gibi o molotofuyla beraber indirdikten sonra keş bombasıyla beraber garantiliyor. Artık pozisyon 3v1. Onlar da bunun farkında oldukları için hızlı bir şekilde basmaya çalışıyorlar. 13 skoru zaten garantilediler. Soulless'ın düşüşüyle beraber burada her ne kadar eksik kalmış olsalar bile 14 puan onlar adına çok kıymetli diye düşünüyorum. Sadece ve sadece 2 hafta süper hafta sonunda oynadıktan sonra ilk 8'e girmekte kalmayacaklar. Belki daha da yukarıya doğru çıkacaklar ama bakalım Galatasaray Regnum Carya'ya karşı neler yapacak? Beast ve Tron.
Oo, Regnum Carya bayağı zorlanıyor. İki oyuncu yerde.
Evet, Wild'ı da aldı FF.
Lost'a doğru bir bomba geldi ama herhangi bir hasar verilemeyecek burada. Galatasaray'ın 4 skoru var. İlk 5'e kadar girmiş durumdalar şu anda.
Sen FF mi demiştin?
Ben FF demiştim.
Çok iyi. Eşitlendik o zaman galiba böyle giderse.
Dur Anıl öyle deme işte kardeş. Ne yapıyorsunuz?
Eşitlendik gibi Sinan, kazanıyorsun sen ya.
Ne bir Jinx Morux bu ya. Ya dur bir sakinde kal.
Sinan sen kazandın ya bu arada, bir şey söyle.
Ben o kadar bahtsızım ki yani.
Sen kazandın o şey oldu, o alındı o.
Bilmiyorum, her şey olabilir.
Sende bu maç. Ben sana inandım. Hadi Sinan'ım bastır aslan.
Sefir.
Yok.
Aa Anıl vurmadı bile.
Zrox daha çok hasar yedi hatta.
Xbox'a vurdu. Evet.
Ama Loxi alacak şimdi burayı.
Aa, ama orada kutu var, kutu var evet.
Sağ tarafta senin de söylediğin gibi kutudan ötürü çok fazla bir şey çıkmadı.
Kutu var orada evet, vurmuyor o yüzden.
Dost bu arada Tron'u alırken diğer tarafta Sefir indirildi ve bir anda X-Rox'un Beril'i hemen takasa giriyor. X-Rox Beril'le beraber öyle bir oynadı ki Wild'ı da alacak. Sonrasında arka taraftan yine bir destek gelecek. 2v1 takasa girmek isteyecekler. Lost'un konumu çok önemli. X-Rox bir mermi daha atmaya çalışıyor. Loxi cevap veremedi. Şimdi o cevabı veriyor.
Oo Loxi.
İlk basabilir mi emin değilim.
8 basacak.
Böyle bir süresi var. Lost'un içeri geldiğinin farkındalar. Wild puanı çekilirken Bastı Aid'in çok da bir önemi bir anda kalmadı ama en azından hayatta kalabildi. Regnum Carya Galatasaray'a 8 sıralama puanını verecek ama kendileri kaç alacak?
Kaldırabilecek.
Fast Wildcats mi FF mi?
Bombalar da burada. Yani Fastpay Wildcats üzerinde birer birer atılmaya devam ediliyor.
15.
15 skor gerçekten muazzam bir sayı. Lats şu anda Boran'ın bombasıyla bulundu.
1300.
Bu çok önemli olabilir Fastpay Wildcats adına ama şu anlık o basma isteğiyle karşılaşmış değiller ve Lux'ın düşüşü bu isteği yavaşlatmış olabilir.
Sinan, Scott'ın şu anda cümleleri kulağımda yankılanıyor. Tek başına 1461 vurmayan takımlar var.
Evet.
Tek başına 1461 hasar vurmayan ekipler var. Kecth aldı götürdü. Ne yapıyor? 2000'le falan mı kapatsın? Basın eğitleri Kecth vursun.
Şu köşeye bakar mısın?
Basın eğitleri Kecth vursun. Lux da aldı.
Şeyde yerde Boran orayı görmek istiyor aslında.
Oyunun konsepti değişti ya şu an. Başka bir şey yani bu artık. Battle Royale'den çıktı. Kecth DM atıyor.
Kecth ya çok güzel oynuyor ya. Harika oynuyor. 7 skor. Boran burada şimdi Regnum Carya oyuncularını ilk gören isim olacak büyük ihtimalle ama onlardan önce kendisi görülecek ve burada Fastpay Wildcats 3. olarak haritaya günün son karşılaşmasına veda ediyor olacak.
3'e 3 pozisyon. Bakalım Regnum Carya buradan bir şeyler çıkartabilir mi? Keç'in elleri alev alev 1500'lere doğru gidiyor şu anda. Biz hemen bir tane molotov gönderdi. Sadece 6 tane eğidi var. Herhangi bir şekilde biz onun, düzeltiyorum, 6 tane bandajı var. Eğidi olmadığını biliyoruz. Solkay sislerle beraber rotasını oluşturmaya çalışıyor. Karşıda bulduğu Loxi'den bir belki de nak alması lazımdı ama o kilit şu anda açılmayacak. 7 skora 17 skor. 10 skor fark var arada.
Yani hiç yok. İki takım da muazzam oynadı.
Solkay geldi. Solkay geldi. Kime yazdın? Sen zaten gerçi FF demiştin. Bu soruyu sana sormayayım ben.
Ben yazacağımı yazmıştım.
Sen yazacağını yazdın.
<laughs>
Sen yazacağını yazdın.
Loxi bir bomba denemesi var. Sisin içerisine doğru ama rakibini bulamayacak. Şimdi bulunduğu ağacı da terk etmek durumunda kaldı artık.
Solkay gördü.
Bulundu.
Bu sefer Loxi'yi gördü. Kate şu anda aranıyor. Lutz şu anda aranıyor. Sağa doğru çıktılar. Solkay mermileri gönderdi. Son skorlar kimden gelir emin değilim ama Tron bu puanı kolay kolay vermeyecek gibi. Çalının arasında 3v1'e kalkışıyor ama Kecth yine alev alev Fire Flux yine şovunu yapıyor.
Oo, düşürdüler. Hiç.
Birazcık zaman geçmişti bunun üzerinden. Biz bu pozisyonları özlemiştik. 2000 hasarlara tek başına yaklaştı. Ekipçe 3000'i bulmuş olabilirler. FF ikinci günün son maçını Erangel'de kazanıyor.